Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda Work and Travel öncesi yapılması gereken şeylerden bahsedeceğim işte. Yanında ne getirmelisin, şirket seçimini nasıl yapmalısın, iş seçimini nasıl yapmalısın. Bu video serisi 3 bölümden oluşacak. Work and Travel öncesi yapman gerekenler, Work and Travel'dayken yapman gerekenler. Eğer sen de benim gibi kalacaksan, kalmayı düşünüyorsan Work and Travel'dan sonra yapman gerekenler. Bu da ilk videomuz. Work and Travel öncesinde ne yapmamız gerektiğiyle ilgili. Çok uzatmayayım, hemen başlayayım. Öncelikle Wat nedir? Wat dediğimiz işte Work and Travel. Work and Travel arkadaşlar şöyle oluyor. Cebinize yaklaşık 3,5-5 bin dolar arası para koyuyorsunuz. Bu parayı koyduktan sonra işte gidip bir şirketle konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ben Work and Travel yapmak istiyorum. Work and Travel yapabilmek için 4 yıllık bir üniversite okuyor olman lazım. 2 yıllıklar da yapılıyor gibi bir şeyler duydum ama doğruluğundan hiç emin değilim. Hiç 2 yıllık yapan birini de görmedim. Ortalamanın 2 üstünde olmasını istiyorlar ama ortalamanın 2 altında olup da gidip vize alanlar da var. Ya örnek vermek gerekirse atıyorum biz yazları hani Antalya'ya otellere gidip çalışıyoruz ya. Sen de bu yaz Antalya'ya değil de Amerika'ya gidiyorsun çalışmaya, böyle düşün. Work and Travel'ı üniversitenin her döneminde yapabiliyorsunuz. Soru geliyor işte hazırlıktayken yapabilir miyim? Yapabilirsin. 1'deyken, 2'deyken, 3'teyken, 4'teyken. 4'te okulun bitti ya. Sen yine Work and Travel'a başvurup yapabiliyorsun. Tabii ki kabul alma oranın bir tık daha düşük ama yapan arkadaşlarımız var yani. Yaş sınırı var mı diye soran arkadaşlar vardı. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Yaş sınırı şöyle. Ya benim bildiğim net bir yaş sınırı yok. Hani atıyorum 24 yaşında da yapabilirsin. Ben 23 yaşındayım. 3 sene kaybım vardı. Yani 23 yaşındayken geldim. 3 sene kaybım vardı. Kabul aldım. Ama 20 yaşında hiç yıl kaybı olmayan insan da alamıyor. O biraz şeyle alakalı. Ortalaman, dilin, sevecen yüzün benim gibi. Bununla alakalı. Yani atıyorum yaşın 24, sen birinci sınıfsın. Yani büyük ihtimalle red alacaksın. Zaten bu yüzden şirketler de seni kabul etmiyor. Bunu söyledik, bunu söyledik. En önemli şeylerden biri erkenden şirket seçimi arkadaşlar. Şimdi bana soruyorlar hangi şirkette gittim. Ben Success'le geldim. Ama ben siz de Success'le gelin demem. Niye demem? Çünkü kardeşim senin ortalaman 3 üstüyse atıyorum ortalaman 3,5, 3 falan. Bazı şirketler ortalaman 3 üstüyse atıyorum sen vize görüşmesine girdin, vizeni alamadın. Senin bir 600-700 doların şirketler senden 600-700 dolarlık bir danışmanlık ücreti alıyor. O şirket mesela atıyorum sen 3 ortalama üstün var ya, gittin vize görüşmesine, vizeni alamadın. Sana paranı komple iade ediyor. Öyle düşün yani. O yüzden diyorum ki siz kendiniz araştırın, kendiniz görün, kendiniz konuşun. Yani şirketi de nereden bulacağım diyorsanız Google'a yazın abi. Work and Travel Work and travel yaz sadece. Büyük ihtimalle zaten şirketler çıkmaya başlar. Erkenden seçmek önemli arkadaşlar. Çünkü neden? Şirkete gidip iş imkanlarını sorun. Geçen sene hangi iş imkanları varmış? Mesela birkaç tane örnek isteyin. Şey deyin. Şirketinizden giden daha önce work and travel yapan öğrenciler varsa onlarla konuşabilir miyim deyin ki öğrenciler size daha iyi bir fikir verir. Çünkü onlar yaşıyor orada. Onlar kazanıyor parayı. Onlar çekiyor zorluğu. Arkadaşlar danışmanı çok iyi seçin. Bakın şöyle bir şey var. Siz ortalama olarak şirkete 3-3,5 bin dolar arası para ödüyorsunuz, tamam mı? Yani bu para da az bir para değil. 100 bin lirayı falan geçiyor. Şimdi gittin abi şirketinde işte danışmanın sana çok ilgi göstermiyor. Soru soruyorsun <clears throat> bir gün sonra iki gün sonra cevap veriyor. İşte ne bileyim bir şey söylüyorsun yine cevap veriyor. Çok umursamadan saçma ve sırf geçiştirmek için cevaplar veriyor olabilir. Bu durumlarda direkt şirkete gidin. Ben deyin ki ben danışmanımı değiştirmek istiyorum. Çünkü o danışman size ileride emin olun sıkıntılar çıkarır. Çünkü danışman gerçekten önemli. Bir iş bulma konusunda, iki o evraklar, evrak kürek bir ton şey imzalıyorsun işte. Bir ton şey dolduruyorsun, veriyorsun, şirkete yolluyorsun falan. Bu konularda gerçekten ilgili olması lazım. Kesinlikle ilgili bir danışmanınız yoksa gidin değiştirin abicim. Sonuçta 100 bin liradan fazla para veriyorsunuz. Şirket bunu yapmak zorunda. Şimdi iş seçimine gelirsek arkadaşlar, niye erkenden şeyi seçin diyorum biliyor musun şirkete? Erkenden şirketi seçerseniz erkenden iş teklifleri almaya başlarsınız. Böylece daha çok seçeneğiniz olur. Atıyorum sen Ocak'ta iş seçeneklerini almaya başladın diyelim. Sen diğer arkadaş gitti Nisan'da başvurdu. Sen zaten o başvurana kadar işini seçmiş oluyorsun. Güzel bir işini. Atıyorum 20 dolarlık iş seçtin. Tipli bir iş seçtin. Konaklaması ucuz bir iş seçtin. O arkadaş gittiğinde zaten eline kalabilecek işler belli yani. 10-15 dolarlık işleri seçmek zorunda kalacak. O yüzden şirketi erken seçmenin faydası bir yönden de bu. Çünkü baktın işi beğenmedin. Değiştirirsin çünkü zamanın var. İş seçimi nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şöyle ki size şirket bir belge yolluyor, tamam mı? İşte işleri yolluyor. Hangisini seçmek istersin diyor. Oradan bence bana sorarsanız öncelikle bir bölgeye bakın. Bölge çok önemli. Bölgede atıyorum abi. Çok basit bu arada. Ben de yani gittiğimde yaptıydım. Geçen sene yani yaptım. Çok zor bir şey değil. Google Maps'i açıyorsun abi. İş yerinin adresini yazıyorsun. Tık. Uydu görselini alıyorsun, tamam mı? Oradan yakındaki restoranlar, marketler falan diye gösteriyor ya. Şöyle 1,5-2 kilometre etrafına bak abi. Ne kadar restoran var, ne kadar market var, ne kadar iş imkanı var yani ona bak. Baktın iş imkanı var abi. 5-6 tane otel var. 7-8 tane restoran var. 10 tane bir şey market var. Orada iş bulursun zaten. İşte şekerci var, şucu var, bucu var. Yap iş, bırakma. İkinci olarak şeyini iyi hesapla derim. Atıyorum mesela Şimdi bir iş 20 dolar diye sırf gidip onu seçme. Bunun konaklama fiyatları da var. Atıyorum 20 dolarlık bir iş seçersin ama konaklaması 1000 dolardır. 15 dolarlık bir iş seçersin, konaklaması ücretsizdir. Konaklaması ücretsiz olan işler de var arkadaşlar. Şirketler size sunuyor yani. Onun artık hani hesabını sen yaparsın. Haftada 40 saat çalışıyorum. 800 oradan 1010'a gider. O ücretsiz ama hangisinde daha çok kazanabileceğini düşünüyorsan onu seç derim. Sırf parası yüksek diye konaklamaya gidip de o kadar dünya kadar para verme yani. Eyalet seçimine gelecek olursak ben çok düşünmedim açıkçası. Eyaletin de çok da önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bir tık şeyden önemli oluyor. Vergi oranlarından belli oluyor. Mesela ben şu an New Jersey'deyim. New Jersey'nin vergi oranı yüksek. Ama Colorado bir tık daha uygun buraya göre. Colorado'dan çok daha uygun yerler var. İşte gelir vergisi almayan eyaletler var arkadaşlar. Değişik bir şey. Güzel, oraları da seçebilirsiniz. O size kalmış işte. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama eyaletten ziyade işte dediğim gibi çevredeki ikinci, üçüncü iş imkanlarının olması önemli benim açımdan. Bence sizin açınızdan da öyle olması lazım. Abi İngilizcen iyiyse bak sabit ücretli işleri seçme derim. Direkt tipli iş seç. Tipli iş dediğimde şey, tipli iş dediğim şey ise su. <laughs> Tipli iş dediğim şey ise şu. Atıyorum işte bir tarafta iş var, saatlik sen 18 dolar alacaksın. Bir tarafta başka bir iş var, saatlik 15 dolar alacaksın ama tip var diyor. Sen şimdi azmış gibi görünüyor, tamam mı? 15 ama tip diyor. Genellikle Amerikalıların çok fazla, yani Amerikalılar tip veren bir millet diyeyim. Buranın kültürü bu. Tip yani bahşiş. Bahşişi vermek zorunda gibi bir şey. Minimum %10 ile %20 arası değişiyor. Bazen %30, %40 veriyorlar. O onların artık paralarına kalmış bir şey. Ha siz genelde biz Work and Travel öğrencileri zaten böyle yazlık turistik yerlere gönderiyorlar bizi. Oraya gelen Amerikalılar da bir tık daha beyaz Amerikalı, parası olan falan, yani tip verebilecek insanlar. Genellikle de veriyorlar zaten. O yüzden tipli işleri kesinlikle seçin derim. İngilizce ise busser'dır, food runner'dır. Ya tabii sadece bunlar değil tipli iş. Atıyorum bir tane gidersin çikolatacıda, şekercide çalışırsın. Onlar da tip veriyor. Restoran işinde kapıda host olursun. O da tip veriyor. Bu şekilde tipli işi kesinlikle seçin derim. İngilizcen iyiyse. İngilizcen kötüyse kardeşim hiç üzülme. Emin ol benimki kadar kötü olamaz. Şimdi koyabilirsem şuraya bir yere falan koyacağım. Ben mülakat videomu oradan görürsün ne kadar kötü bir İngilizcem olduğunu. Şimdi iki işte çalışmayı planlıyorsan, para yapmak için gidiyorsan zaten 2 ya da 3 işte çalışacaksın biraderim. Tek işle para kazanamazsın. Ya kazanırsın ama yeterli bir seviyede olmaz. Seni tatmin etmez. Türkiye'ye götüreceğin falan onları da hesap etmen gerekir. Harcayacağın, işte telefon alacaksın, laptop alacaksın falan filan. Ivır zıvır dünya kadar para gidiyor.
İşinin saatini iyi seçmen lazım kankam. Ya atıyorum bir iş seçtin ya. Bu iş saat 10'da 11'de başlamamalı. Sen saat 10'da 11'de başlayan bir iş akşam 6-7'de biter. O saatten sonra ne öncesinde başka bir işte çalışabilirsin ne de sonrasında başka bir işte çalışabilirsin. Tüm gününü yer bitirir. Öyle bir işi kesinlikle seçme derim. Ya sabah vardiyasında ol ya akşam vardiyasında ol. Akşam vardiyasında olsan sabaha bir housekeeper işi çakarsın. Sabah vardiyasındaysan akşama başka bir iş çakarsın. Her türlü bir şeyler uydurursun yani. Bunu da söyledik kardeşim. Fiyatı elinden geldiğince iyi olanı seç. Hani az önce dedim ya 20 dolar, 15 dolar mevzusu. Yani şöyle bir şey olarak geliyor olabilir size. Atıyorum işin biri 15 dolardır, biri 18 dolardır, tamam mı? İkisinin de konaklaması falan yakındır yani, çok fark yoktur. Şimdi göze de baktığında 3 dolar gibi bir şey görünüyor. Yani çok fazla bir paraymış gibi görünmüyor. Ama sen haftada 40 saat çalıştığını varsayarsan 40 çarpı 3'ten 120, aylık da 480-500 dolar para yapıyor. TL hesabını sen yap artık yani. O 3 dolar 2 dolar falan yani küçük gibi görünüyor ama döndüğünde, TL'ye döndüğünde bir fark ettiriyor yani, emin olun. Onu da siz ayarlayacaksınız. İşleri hangisi kafanıza yatıyorsa artık. Bunu söyleyeyim bak, püf nokta kardeşim. Bunu herkes söylemiyor. Bir önceki videomda da söylemiştim zaten. Abicim bak, can kurtaranlık işini genelde seçilmiyor. Şirket ya neden? Tip yok. Çalışma saatleri günün ortası, saçma sapan bir saatleri var, tamam mı? Bu saatlerde olan can kurtaranlığı kesinlikle seçmiyorsun biraderim. Gittiğin bölgeye de bak. Atıyorum yağmurlu bir bölgeye gidiyorsan zaten orada can kurtarana o günlük senin shiftini miftini kısıyorlar. Bir anlamı olmuyor. Yani şirketler genelde can kurtaranlığı övüyor. Şurada şu iş var, bu iş var falan, işte can kurtaranlık şöyle böyle falan fistan sallıyor ama
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme.
bana kalırsa ben seçmem. Size de seçmemenizi tavsiye ederim. Sonra pişman olursunuz. Ben işte Work and Travel'da ilk işim McDonald's'tı. Bir de ek olarak Jimmy John's'ta çalıştım. İkisi de franchise bir. <coughs> Böyle işlerde çalışmanızı çok tavsiye etmem. Yani mantıksız. Mantıksız. Gittiğinizde pişman olursunuz. McDonald's pişmanlıktır bak. Şöyle. McDonald's pişmanlıktır. Kesinlikle çalışmayın. Sponsor mülakatından bahsedeyim kardeşlerim. Şimdi sen işte gittin, işini seçtin. Türkiye'deki şirketinle konuştun, sana iş ayarladılar. İşini seçtin biraderim. Ondan sonra seninle bir şey, Amerika'daki sponsorla sana bir görüşme ayarlıyorlar. Online bir görüşme. Hatta bazı şirketler Amerika'dan sponsorlarını getiriyor. Yüz yüze falan görüşüyor. Öyle bir şey var. Şimdi orada ister istemez heyecanlanıyorsun. Tamam, ben de çok heyecanlanmıştım. Eğer koyabilirsem videomu şuralara bir yerlere falan attıracağım ama bilmiyorum artık nereye koyabilirsem, bilmiyorum daha koymayı. Kankam kesinlikle bak. Kesinlikle heyecan yapmamaya çalış. Tabii ki ister istemez heyecanımız oluyor. Onu bastırmaya çalışın, tamam mı?
Ya ben kadınla konuşurken 3 kelime İngilizce biliyorum zaten. Kağıda da şöyle bak. Ha, defter burada ya. Buna yazmışım abi. Zibilyon tane şey yazmışım. Sanki hepsini okuyacağım. Şöyle kamera burada ya. Kadın konuşurken ben sistemi de kurmuştum biraz. Kağıtlar şurada. Az çok soracağı soruları biliyorsun zaten. Şuradan bakıyorsun. Bir bakıp da bir şey anlayamadım yani. Hatta yanıma kuzenimi getirdim. Telefonla şurada sesli çeviriyi açtı. O çevirdiğinde çevirsin anlayabileyim. Oradan o sırada bir şeyler belki sallarım diye. Ondan da bir bok çıkmadı. Bok gibi geçti görüşmem bana kalırsa. Her şeye yes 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 dedim. Bir soru soruyor yani. Cevabı evet hayır olmayan bir cevap. Ben evet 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 deyip geçiyorum. Yani onların da çok önemsediğini sanmıyorum. Çünkü Amerika'nın yazları işçi açığı çok oluyor. Bu tatil yerlerinde çalışma, yani bizim gibi kölelere çok ihtiyaç oluyor. O yüzden he he biliyor deyip geçiyorlar. Mesela benim İngilizce seviyem berbat. Kabul aldığım iş hangi seviyede iş istiyordu ya? Bu iş işte bu sponsor mülakatında biraz da sizin dilinize bakıyorlar. Advanced level mi, excellent mı, işte ortalama mı falan filan, intermediate mı? Çok da önemli bir şey değil yani. Kasılacak bir şey yok. Ben kastım, sonra fark ettim ki hiç o kadar kasılmasına falan gerek yok. Rahat ol, gül, her şeye evet evet de geç. Yeşil pasaport falan filan avantaj mı diyorlar. Yani yeşil pasaportun bir avantaj olduğunu düşünmüyorum. Bunun doğruluğunu kimse de bilmiyor zaten ama bir avantaj olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ortalamana, yaşına, ıvırına, zıvırına bakıyor adam senin vize memuru. Yaşın küçükse falan filan diye. Pasaportunda giriş çıkış şeyleri varsa, adını sen söyle. Başka bir ülkeye girip çıktığının belgesi yani vizesi varsa, basılıysa damgası, bu senin için tabii ki avantaj. Niye diye soracaksın. Çünkü Work and Travel'a giden çoğu öğrenciler, yani çoğu demeyeyim de Work and Travel'a giden öğrenciler genelde geri dönmüyor diyeyim. Benim gibi. Niye? Çünkü buraya geldiğinde zaten bir sen Work and Travel'dayken SSN alıyorsun. Social Security Number. Bu da senin bayağı bir işini görüyor diyeyim. Neyse çok uzatmayayım. Onu sonraki videolarda anlatacağım. O yüzden Work and Travel yani Amerika'ya gelip kalmak için en mantıklı yollardan biri. Amerika'ya gelip geri dönmek için de en mantıklı yollardan biri. Yani çalışıp hazır çalışma iznin var, işin hazır, yerin hazır. Hemen geleceksin. Sadece çalışacaksın, paranı yapacaksın. Bir ay sana gezme izni veriyor. Bir ayını geleceğim, vın. Bitti. Yani Türkiye'den evet vize almak, bu konuya da değineyim. Türkiye'den vize almak bir tık zor arkadaşlar. Vize için yurt dışından deneyebilirsiniz. Benim bu sene ben Estes'te yaptım. Yani gördüğüm arkadaşlarımın %70'i 80'i yurt dışından almıştı. Arabistan'dan. Yani bir tık daha, hatta çok daha kolay diyebilirim Türkiye'ye kıyasla. Ama bunu nasıl diyeyim yani. Herkes gidip de yurt dışından denemesin tabii ki. Ya senin ortalaman 2,5-3 falandır. İngilizcen iyidir. Yaşın da sınıfın da tutuyordur yani. Çok fazla yıl kaybın yoktur diyelim. Boşu boşuna gidip Arabistan'a işte uçak bileti, otel parası falan vermene gerek yok. Ama benim gibiysen 3 yıl kaybın vardır. Yaşın 23'tür. Hala 2. sınıfsındır.
İngilizcen kötüdür. Gidip şeyden Arabistan'dan deneyebilirsin. Ben İstanbul'dan red yeseydim Arabistan'a gidip deneyecektim. Şansa yemedik. Şimdi Türkiye'den gelirken getirmen konusunda getirmen gereken şeyler var. Bunların altını çizeyim arkadaşlar. Türkiye'den ilaç getirin. Yani özellikle kalacaksanız Amerika'da antibiyotik kesinlikle getirin. Bunları reçeteli getirin. Belki size havalimanında sorarlar. Ben getirmedim, eşeklik yaptım. Allah'tan o da arkadaşlarım poşet poşet getirmişler. Kimse de bir şey sormamış. Bu konuda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ama siz ne olur ne olmaz diye reçetesini yanında getirin. Antibiyotik getirin. Niye antibiyotik getirin diyorum. Amerika'da böyle easy basic şeylere, basic ilaçları alabiliyorsun işte, kremdir, ne bileyim, ağrı kesicidir, ıvırdır zıvırdır, bunları gidip marketten alıyorsun zaten. Ama antibiyotiği alabilmen için doktorun bir reçete yazması gerekiyor. Doktora gitmen gerekiyor. Doktora gitmek demek para demek. Bak bana 20 bin dolar sapladılar. Haberiniz olsun. Başınıza bela olur. Hiç gereği yok. Yanınızda antibiyotiğinizi, ağrı kesicinizi, kreminizi, göz damlanızı artık ne kullanıyorsanız, yani neye ihtiyacınız olabileceğini düşünüyorsanız gidin hepsini yazdırın, hepsini getirin. Şimdi Work and Travel'dan sonra Amerika'da kalmayı düşünüyorsan işlerin için, ya işte banka işlemin olur, ne bileyim telefon, çart, çurt, aklına ne geliyorsa git vekaletini babana verdir, tamam mı? Babana, kardeşine, kime verdiriyorsan verdir. Bak benim bankalara kredi kartı borcum vardı işte. Onları ödeyemedim. Çünkü buraya gelince Türkiye hattında bazı sıkıntılar yaşanıyor, tamam mı? Oraları çok uzatmayacağım. Bir sürü ıvır zıvır bir şeyler oluyor kanka. Ben 3 tane icra dosyası yedim. 3 ayrı bankadan 3 icra dosyası yedim. Bunları kapatmak için de ekstra ekstra para ödedim yani. Hiç gereği yok. Vekaletini ver. Öyle gel. Hediye getirebilirsin. Mesela Amerika'dan geliyorsan iş yerine azıcık biraz daha sevecen görünmek istiyorsan, işte overtime almak istiyorsan falan, ne bileyim lokum getir. Türk kahvesi getir. Bir şeyler getirebilirsin. Şöyle 3-5 kuruşluk. Çok fazla para harcamana gerek yok. Zaten onları buraya geldiğinde o parayı çıkartırsın her türlü. Onu da çok dert etme derim. Amerika'da kalmayı planlıyorsan <clears throat> kıyafet çok getir. Yani lazım oluyor. Boşuna burada hemen para verme. Çünkü ilk başlarda gerçekten çok paraya ihtiyacın olacak kardeşim. Amerika'da kalmayacağım ben, geri döneceğim diyorsan çok fazla kıyafet getirme. Zaten buradan alıp gideceksin yani. Şarj aleti için dönüştürücü alın. Gelebildiğiniz kadar erken gelin. İkinci işi kovalamak için. Elimden geldiğince bilgilendirmeye çalıştım. Takipte kalırsan, abone olursan, yorum yaparsan sevinirim. Sorduğun soruları cevaplıyorum, merak etme. Ya Instagram'dan ya YouTube'dan istediğin yerden sorabilirsin. Her türlü geç de olsa cevap veriyorum zaten. Hadi sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.